Ya bizim şartlarımıza uyarsınız, özür dileyip biat edersiniz ya da gidersiniz. Nam yattığın gün kadar yayılır ermiş. Bir ömür yatarım. Yeter ki namımız böyle yürüsün.
Abi özgürlüğünden daha önemli ne olabilir ki?
Onurun koçum. Onurun. Onurun olmasa özgür olsan ne olur, olmasan ne olur?
Afiyet olsun gençler. Gençler, kapalı yerlerde sigara içmek yasak, bilmiyor musunuz?
Abi yemeğin üstüne iyi gidiyor be.
Yasak güzelim, yasak. Kapalı yerlerde sigara içmek yasak.
Abi dışarısı soğuk.
Delikanlı, anlamıyor musun? Devlet bir yasak koymuş. Hepimiz ona uymakla mükellefiz.
Devletin bekçisi misin? Sana ne? Ağzımızın tadını kaçırma.
Kurallar uyulsun diye vardır. Burada sigara içilmez deniyorsa içilmeyecek. Değil mi aslanım? Açın oğlum camı. Havalansın içerisi.
Kazım, bu kadar adamı gerçekten yanlışlıkla mı öldürdün? Yoksa biri sana bunu yapmanı mı söyledi?
Yanlışlıkla oldu abi. Aşırı stresten yaptım abi.
Bu tetiğe dokunduğun anda... Sen hakikaten gerizekalısın. Niye ateş ediyorsun?
Bak şimdi. Ulan başına bir şey gelmiş olmasın bu iplikçinin? Yoksa hayatta bu kadar parayı ortada bırakıp gitmez. Ne yapalım? Biz de parayı alır gideriz.
Çakır, sen misin kuzum?
Devlet için mi çalışıyoruz usta?
Devlet biziz Memati. Bizim üstümüz yok. Emir aldığımız yer yok. Bizi kukla gibi oynatanlar yok. Sadece biz varız. Her şerefli Türk gibi gücümüz yettiği kadar savaşacağız. Gücümüz bittiği yerde öleceğiz.
Kurdun biri kafayı bir kuzuya takmış. İlla yiyecek. Ama ormanda da bahanesiz kimse kimseye bulaşmayacak diye bir anlaşma var. Kuzu titreyerek çıkmış karşısına. Ben derenin aşağı tarafından su içiyorum. Sen yukarı tarafındasın. Yok demiş aç kurt. Ben seni geçen seneden de biliyorum. Bu suyu hep sen bulandırıyorsun. Kuzu demiş ki ben bu senenin kuzusuyum. Geçen sene yoktum ki. Kurt yine sendin biliyorum. Bu hadiseye şahit olan kuş demiş ki boşu boşuna çırpınma. Seni yemeyi kafaya koydu. Bu saatten sonra aşağısı yukarısı, yenisi eskisi bahane.